Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan Kılıç. Kahraman İkizler'in yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta kas geliştirme oyunu yani Huge Lifting Simulator oynuyoruz. Yanımda Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz. Şimdi arkadaşlar bu arada hedefimiz 20.000 like arkadaşlar. 20.000 like'a ulaşmak için bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani zil tuşuna basın ki video attığımda ilk haberdar siz olabiliyorsunuz. Like atmak için de like tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Bir de abone olmak için de abone tuşuna da basmayı unutmayın. Hedefimiz 20.000 like. Bu da bizim ilk videomuz. İlk videomuzda Roblox oynayacağız. Siz de arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyunu oynayayım. Minecraft mı, Roblox mu yoksa Brawl Stars mı?
Evet.
Söyle. Şimdi arkadaşlar ben size oyunu tanıtayım bilmeyenler için. Arkadaşlar şimdi oyunda böyle ağırlıklar falan kaldırıyorsunuz. Yukarıda yazıyor ya, bakın arkadaşlar. Yukarıda böyle kas şeyi var arkadaşlar, resmi var. O 30, onun maksimum yapacağı ya da yarısını götürünce size para veriyor. Bu paralarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Mesela daha iyi ağırlıklar alıyorsunuz. Sonra özel güçler falan satın alıyorsunuz. Mesela birisini öldürme de var oyunda. Öldürdüğünüzde adam buza çevriliyor. Sonra şu yukarıdaki kas şeyini de böyle yükseltebiliyorsunuz.
Mete seni 10 kere öldürürsen bir şey veriyormuş. Transformers'tan.
Neyse, evet arkadaşlar böyle şeyler de veriyor ama şimdi ölmeyeceğim, benim gelişmem lazım. Biz arkadaşlar para biriktirdik çünkü ezik olmayalım diye, o yüzden özür dileriz.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar bir
Evet arkadaşlar ben bayağı bir şeyler aldım gördüğünüz gibi, bunlar bize rahatça yeter. Gördüğünüz gibi kitap aldım. Sonra arkadaşlar böyle bir şey aldım, böyle donkey diye. Böyle yani.
Arkadaşlar oyun çok kolaymış.
Aynen arkadaşlar, oyun çok kolay ama gittikçe zorlaşacak. Hem oyunda çok güzel, kesinlikle indirip oynayın. Oyunun adı Roblox. PG'si arkadaşlar yani megabyte 96, PG'sini pek bilmiyorum. Neyse. Bakın arkadaşlar ben öldürünce buz adama çevirdim ama o 2 milyon istiyor.
Evet.
Ölünce de böyle bir şey yazıyor. Neyse. Bayağı bir şey aldım ben. Şimdi bunlarla bir gelişelim bakalım. Nasıl olacak. Hadi bakayım siz de like atın yani. Like tuşuna bastırın ki daha iyi videolar gelsin. Evet.
Arkadaşlar ben de gitar aldım.
Aynen gitar almış Muhammed. Biz de şimdi şey alacağız arkadaşlar. Kova alacağız. Kova için de şu mavi yere gideceğiz. Bu mor yerde arkadaşlar kas şeyiniz var ya, oradan böyle çekiyorsunuz, böyle para veriyor size. Böyle yani. Eğer arkadaşlar ben iyi tanıtamadıysam başka videolara yazın, o videolardan daha iyi öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu trenin mustonun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunu da yorumlara yazın. Gerçekten çok mutlu derece olurum. Şunu alalım.
Evet aldım. Şimdi ise odun istiyor 2000'e. Bir de şunu alalım. Tamamdır. Bakalım bundan ne veriyor.
Metehan sen neredesin? Ben buradayım işte.
Ben şu mavi yerin olduğu yerdeyim.
Metehan bir durur musun?
Efendim ya beni öldürme.
Dur tamam, seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bizim bir tipimize bakın. Bekle benim tipimi de göster.
Arkadaşlar bir de böyle yumruk atma var. Bir de böyle ayağını da böyle deprem özelliği yapabiliyorsunuz. Böyle yani.
Evet,
Ya öf vurma ya.
öldün mü?
Tabii. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar öldürünce böyle bazı şeyler gelebiliyor. Arkadaşlar bu oyunun nasıl indirildiğini videonun altından linkini verdim. O linkten tıklayıp bu videoyu indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar ben de sandalye alacağım.
Evet sandalye. Sandalyeyle gelişebilir miyiz onu bilmiyorum ama gelişiriz yani bence. Tabii arkadaşlar bu oyun. Neyse.
Metehan bak
Şöyle gelişelim, şöyle gelişelim. Bu arada arkadaşlar yaz günündeyiz biliyorsunuz. Temmuz ayındayız. Ha.
Metehan bak senin oyuncu koltuğunu aldım. Ya.
Öf boş ver şimdi. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz yaz ayındayız, Temmuz ayındayız. Biliyorsunuz ki hava çok sıcak, evler yanıyor. O yüzden camı açtık. Camdan böyle araba, motor falan değişik sesler geliyorsa kusura bakmayın. Neyse şöyle gelişelim bakalım. Sonra böyle değişik eşyalar daha da alacağız. Şöyle.
Arkadaşlar bu oyunda tam 10 yani çok bayağı saat olabilir, 15 dakika falan olması.
Aynen. Arkadaşlar böyle shop'tan yazıyor ya. Buradan arkadaşlar böyle bazı şeyler alabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar ben de
Mesela arkadaşlar Roblox'ta para yatırabiliyorsunuz. Fakat Robux'un nasıl alındığını bilmiyoruz. İleride yapacağız Robux'un nasıl alındığını. Yorumlara yazın ki daha iyi öğrenelim.
Arkadaşlar ben biliyorum parayla alınıyormuş. Parayla mı alınıyor ben bilmiyorum ama yazın.
Arkadaşlar parayla alınıyor mu yoksa başka şekilde alınıyor mu? Bunu yorumlara yazın, pek bilmiyoruz. Eğer yazarsanız böyle Robux'ta falan videolar gelecek. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Şimdi biz bir gelişelim bakalım. Evet şöyle gelişelim, gelişelim, gelişelim. Gelişelim, gelişelim. Gelişelim şöyle gelişelim. Evet gelişelim. Bakın arkadaşlar şimdi adamı öldüreceğim. Tabi öldüremedik. Neyse.
Gidiyor.
Arkadaşlar bu arada evimiz çok kalabalık, yani misafirler falan var. O yüzden kusura bakmayın.
Yani gidiyorlar.
Neyse arkadaşlar çok ses gelebilir, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle gelişelim biz iyice bir. Bakalım diğer kas geliştirmek için ne istiyor? Bakalım.
İyi.
Evet şimdi şöyle bakalım nelerimiz var. Ha, şu odunu almak istiyorum. Alalım hatta. Aldım.
Şimdi şöyle tekrar bir gelişelim. Geliş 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 geliş. Bakın arkadaşlar seviye atladım. Böyle normal diye bir şey oldum. Evet. Böyle arkadaşlar seviyelerde atlayabiliyorsunuz. Neyse. Şöyle geçelim. Daha arkadaşlar bunun ikinci videosu falan gelecek. Değil mi Muhammed?
Evet.
Arkadaşlar Muhammed de bir video kuracak. O videonun linkini de aşağıdan vereceğim ama daha kurmadı. Neyse kuracaktır. Şimdi biz bakalım diğer için ne istiyor? Muhammed oyuncu koltuğu almış. Diğer için GTA istiyor. GTA 3000 istiyor. 3000 para. Neyse biz şu sel yerimize gidelim. Tamam, paramızı çektik. Şimdi gidelim tekrar bir gelişelim. Dur Muhammed beni öldürme. Dur Muhammed beni öldürme.
Ay ölme.
Ölme.
Çekil lan yanımdan.
Arkadaşlar böyle ağırlık kaldırınca canınız falan gidebiliyor. O bizde de oluyor. Tek sizde değil. Böyle can gitme nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse. Neyse şöyle gelişelim tekrar. Geliş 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 geliş. Gelişelim bakalım. Diğer şey için ne istiyordu? Tekrardan unuttum. Herhalde 3000 falan istiyordu. Aynen öyle. 3000 istiyormuş.
Metan gelsene.
Şöyle gelişelim. Dur bir dakika geleceğim.
Hadi oyuncu koltuğuma otur. Seni gezdireyim.
Şöyle olmaz.
<laughs>
Neyse. Neyse arkadaşlar bu saçmalıyor. Boş verin siz. Bazı şeyler olabiliyor arkadaşlar böyle. Kusura bakmayın. Şöyle gelişelim. GTA'mızı da alalım. Fakat şimdi paramız yetmiyor. Böyle yani. Arkadaşlar oyun çok güzel gerçekten. Kesinlikle oynayın. Siz de like atın ki daha iyi videolar gelecek.
Arkadaşlar oynamanızı tavsiye ederiz yani. Biz de oynaması.
Aynen. Bir de arkadaşlar duyduğuma göre oyunun sonunda böyle gemiler falan varmış.
Bir
Gemiler falan da kaldırabiliyormuşuz.
Evet arkadaşlar ben de duydum.
Aynen. Böyle oyunun sonunda gemiler falan varmış arkadaşlar. Gemiyle uğraşmak için daha oho çok gerekiyor arkadaşlar. Neyse şöyle gelişmeye devam edelim biz. Ben şey geliştikçe bu arada biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar şimdi bu adamı öldüreceğim bakın. Bu adamı öldüreceğim şimdi. Öl bakayım adam. Bakın arkadaşlar öldürünce Pami Change diye bir şey geldi ve böyle bazı şeyler verdi. Onların ne işe yaradığını bilmiyorum. Siz de yorumlara yazın. Böyle arkadaşlar böyle ateş adama falan çevirme de var.
Onlara daha geleceğiz. Neyse şimdi güçlenmeye devam edelim biz. Ben arkadaşlar param bayağı oldu. Şeyim de kas geliştirme şeyim de bayağı oldu. Muhammed'de de öyle.
Benim de arkadaşlar 568 liram var.
Muhammed de bayağı yapmış. Neyse biz de şöyle gelişelim. Bakın arkadaşlar son seviye getirince böyle bir işaret çıkıyor.
Arkadaşlar
Eğer upgrade diyorsanız buya gidiyor. Yani satın alma şeyine gidiyor. Sele gidiyor. Sizeyle basıyorsanız böyle para çektirme yerine gidiyorsunuz. Neyse şimdi gidelim biz bir GTA alalım. Şu adamı da öldürelim hazır buradayken.
GTA ne ya?
Yani böyle çalma aleti var ya o.
Ha.
Gidelim onu alalım. Bakalım o ne veriyormuş. Hemen alalım şunu. Sırada oyuncu koltuğu var. Şunu alalım. Tamam. Bunu da al. Tamam. Güzel. Bayağı iyi oldu. Şimdi gelişmeye devam edelim. Oo, 44 veriyormuş. Bayağı veriyormuş arkadaşlar. Güzel gerçekten. Şimdi gelişmeye devam edelim. Ya öf adam bana daldı.
Bakayım söyle bakayım, ben onu döverim.
Ya küçüldü, göremedim ki. Neyse.
Arkadaşlar ben herkes dövebilirim yani. Şimdi o kadar seviyede.
Ama dövemeyebilirsin. Bakın arkadaşlar adamlar piramit kaldırıyor ya, zengin. Biz daha zengin değiliz.
Arkadaşlar bizim Robux'umuz olsaydı para alacaksınız tabii sizin için.
Evet. O seviye atladık.
Arkadaşlar yani.
Dekınt diye bir olduk.
Arkadaşlar bu sizden de yani 10.000 like isteriz yani.
Aynen. Hedefimiz 10.000 like. Muhammed'i duydunuz. Muhammed'i duyduğunuz gibi bu videoya like atmayı unutmayın, abone olmayı.
Evet arkadaşlar bak.
Videoya da bildirim açmayı unutmayın.
Bakın arkadaşlar 10.000 like gelmezse
Daha bu videoların devamını çekmeyeceğiz. Ama en fazla 10.000 like atın. Atmayacaksanız en az 9.000 atın.
yani arkadaşlar. Ya da
En az 9.000 olsun, en fazla 10.000 olsun.
arkadaşlar en az 8.000 de olabilir yani.
Aynen. 8.000 ve 9.000 arası olabilir. En az onlar, en fazla da şey neydi? 10.000 like. 10.000 like gelirse daha iyi olur. Neyse. Şöyle gelişelim tekrar. Bayağı bir ses var, kusura bakmayın. Şöyle gelişelim.
Evet arkadaşlar 10K gücüm ben varım.
Evet. Gelişelim tekrar. Geliş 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 geliş.
Arkadaşlar duyduğuma
Arkadaşlar Robux'um olmadığı için kıyafetler takamıyorum. Daha kıyafetler takacağım, merak etmeyin.
göre şey yerler varmış arkadaşlar.
Aynen.
Mesela arkadaşlar Zeus bile varmış arkadaşlar yani. Zeus.
Aynen. Zeus diye bir şey varmış arkadaşlar. Sonra böyle adamları böyle taşa çevirme diye bir şey de varmış. Onlara daha geleceğiz.
Arkadaşlar gidiyorum ben işte. Adamları öldürebileceğim mi diye bakıyorum. En baştaki de gidiyorum. Belki arkadaşlar onun şeyi gelir. Bilemeyiz. Arkadaşlar öldürebiliyor muyum diye bakacağım yani. Yani öldüremiyorsam hiç uğraşmayacağım.
Aynen. Aynen. Şöyle gelişelim tekrar.
Sen neye aldın Metan?
GTA'yı aldım. Birazdan oyuncu koltuğuna geçeceğim. Oyuncu koltuğu alabiliyorum. Hemen alayım o zaman. Aldık. Çok iyi.
Kaç liram var?
18 kaldı.
K.
Hayır, 18 lira kaldı normal. Bir daha söyleme Muhammed ya. Biz gelişelim şöyle.
Ha, tamam.
Kaç oldu öyle boş ver. Sanki yarışma yapıyor.
Yok yani.
Yarışma yapıyorsak arkadaşlar söylerdik size. İşte şu adamı öldürebilir miyim? Adamı öldüremeyim. Gidelim. Şuradan bir şey daha alalım. Bu değil. Şu he. Aa, alamıyorum. 800 diyor. Neyse. Şimdi alabiliyoruz. 900. Güzel. Gidelim şundan da bir tane alalım. Güzel. Güzel. Güzel.
Arkadaşlar 12K'ya ihtiyacım var benim de.
Ay, ah öldüm ya. Neyse.
12K.
Ayşe orada çok fazla dolanmayacağım çünkü gerçekten çok güçlü adamlar var.
Yani arkadaşlar yani bizi tek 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 atıyorlar yani.
Aynen. Bu arada arkadaşlar oyunda daha da değişik şeyler var. Onlara daha geleceğiz Robux'umuz olunca. Bu ne ya? Üf, önümde adam doğdu. Tekerlek kaldırıyor, benden daha güçlü. Oh! Vuruyor. Şöyle kaçalım. Bizi yakalayamasın.
Evet arkadaşlar seli yapmaya çalışıyorum. Şu adam dev adam gitse bir ya.
Aynen. Ayşe herkes ortada duruyor nedense.
Evet arkadaşlar televizyon alıyorum ben.
Televizyon mu? Aynen tamam, televizyon al. Neyse şöyle gelişelim. Neyse arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok video istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Güle güle. Güle.